Merhaba, ben Şeyma Peçe. Karakterimin ismi Aslı. Hadi şimdi sorulara geçelim. Hiç gelmedim Ordu'ya. Yani alışık olmadığım bir yer, ne hissettiğimi aslında tam olarak anlayamadım. Böyle bir süre bir boşluk hissettim açıkçası. Çünkü işte İstanbul'dan, oradaki sevdiklerimden uzaklaştım. Hiç alışkın olmadığım bir doğa olduğunu fark ettim. Rizeliyim ama hayatımda bir kere gittim. Karadeniz'in iklimi bana biraz böyle çok değişken geliyor. Değişken olan şeyler de bana böyle tedirgin hissettiriyor aslında. Ama bir süredir buna alışıyorum ve hani içinde olduğum şeye de kendimi teslim etmeye başladım aslında. Yani ilk audition geldiğinde çekip çekmeme konusunda biraz kararsız kalmıştım. Ama öyle zamanlarda şöyle bir şey oluyor. Hayır, bu benim işim. Bunu çekmeliyim yani. Hani sonuçta audition çekeceğim. Hani insanlar izleyecek deyip çektim. Sonra hiç ummadığım bir şekilde çok hızlı bir şekilde gelişti. Yani görüşmeye gittim ve aynı gün olumlu bir sonuç aldım. O yüzden ilk audition geldiğinde aslında hiç bu noktada olacağını düşünmedim. Hadi ya, hepsine çekiyoruz, buna da çekelim diye çektim. Sonrasında senaryoyu okuduğumda, diğer oyuncu arkadaşlarımla okuma provasında tanıştığımda, yönetmenimizle tanıştığımda gerçekten iyi ki çekmişim dedim. Hatta o yani acaba falan filan dediğim için kendime de çok kızdım. Bunun sebebi de tamamen başka bir şehre gidecek olmaktı aslında. O yüzden şu an iyi bir karar verdiğimi düşünüyorum. <laughs> Ne olur şu kalpli göz. <laughs> Şöyle, öncelikle çok samimi biri. Gerçek, yani hislerini bir şekilde maskelemeyen, olduğu gibi göstermekten çekinmeyen biri. Ve şunu fark ediyorum, gerçekten çok güzel bir dost. Dostlukla ilgili de her zaman yani bence çok kıymetli bir şey hayatta ve zor bulunan bir şey. Hatta en zor bulunan şeylerden biri bence. O yüzden bu dostluğu yaşayabilen bir karakter olduğu için özeniyorum ona. Karakterimin en sevdiğim huyu pozitif olması. Bu huy bende yok. <laughs> Yani daha doğrusu ben daha gerçekçiyim. Enerjim düşebiliyor ama onun asla düşmüyor. Ve her şeye hemen pozitif taraftan bakıyor. O yüzden en çok o tarafını seviyorum. Çünkü ben de biraz onun eksikliğini yaşıyorum. <laughs> En sevmediğim huyu, ya çok garip bir şey aslında ya. Yine pozitif olması. <laughs> Yani çünkü ya bu kadar da değil yani. Biraz da hani daha mı gerçekçi yaklaşmak lazım acaba diye düşünüyorum bazen. Ama yani hani bence zaman geçtikçe, onu birazcık daha tanıdıkça başka şeyler yakalayacağım. Yani çabuk aşık olabilen biri belki. Belki onu yadırgayacağım, anlamaya çalışacağım. Bir şey hakkında uyarmak ister miyim onu? Şey derim, spoiler vermeden Kızım çok da böyle kendini kaptırma. <laughs> Artık nereye yorarsanız onu bilmiyorum. <laughs> Değişen bir şey diyeyim. Gel git, değişkenlik, hava durumu ve bence ruh hali. <laughs> Yani bir şeyi sahilde dolaşmayı çok sevdim. Çok sakin ve huzurlu bir sahil şeridi var. Gayet güzel. Fotoğraf çekmek ve de. Yaylalara çıkarken mide bulantısı hapınız <laughs> yanınızda olsun. <laughs> Yani kendinizi doğaya bırakın. Onun dışında da teleferiğe binmedim, onu o yüzden söyleyemeyeceğim. Ama bence en sevdiği kişiyle gelsin herkes Ordu'ya. Yani çok güzel. Gerçekten yani herkes inanılmaz sıcak şimdiye kadar tanıştığım ve karşılaştığım insanlar. Vallahi çok güzel. Koy verdin gittin beni. <laughs> Koy verdim gittin beni. Çok şey bir söz, dolu bir söz. En sevdiğim Karadeniz Türk. Bunu çok severim. Hayde'yi severim. Haydi, onu severim.
Biraz mırıldanır mısın?
Mırıldanmayayım çok.
Sen başlamıştın ama.
<laughs> O an keşke devamını getirseymişim.
<laughs>
Bak şimdi mırıldanma isteyince olmaz. <laughs> Bence gerçekten samimi bir şey yapıyoruz ve sizin de görmenizi çok istiyoruz.